Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere yeni i X iki ve X ikinin detaylarını paylaşacağım. B M W yeni X iki modelinde dinamik olarak uzatılmış çizgilere ve geniş bir yüzey işlemine sahip olması karakteristik bir özelliktir. Yeni B M W X iki selefinden yüz doksan dört milimetre daha uzun, yirmi bir milimetre daha geniş ve altmış dört milimetre daha yüksektir. Böylece yeni X ikinin boyutu dört bin beş yüz elli dört milimetre uzunluğa, bin sekiz yüz kırk beş milimetre genişliğe ve bin beş yüz doksan milimetre yüksekliğe ulaşmıştır. Bunların yanı sıra artan dingil mesafesi ve genişlik hem beş koltuklu hem de bagaj alanında daha fazla alan sağlar. Yeni X iki modele bağlı olarak beş yüz altmış ile bin dört yüz yetmiş litre arasında maksimum yük kapasitesine sahiptir. Yeni B M W i X iki ise beş yüz yirmi beş ile bin dört yüz litre bagaj hacmi sunmaktadır. Buradaki bin küsürlü bagaj hacimlerine koltuklar yatırıldıktan sonra ulaşılabildiğini ek olarak söyleyeyim. Gelelim yeni i X ikinin tasarımına. Genel olarak araç aynı tasarım üzerine oturtulmuş. Yeni i X iki için elektrikli ekstra bir tasarım üzerine gidilmemiş ve X ikinin tasarımı uygulanmış. Bu noktada ön bölümde tek farklılaşan şey sadece ön ızgaralar. i X iki modelinde de standart B M W ön ızgaraları bulunuyor ve bu ızgaraların etrafında gündüz ledleri de bulunuyor. Gündüzleri çok dikkat çekeceğini düşünmesem de geceleri çok farklı bir görünüm olacaktır. Ayrıca ön ızgaraların tam ortasında da kamera ve sensörler için büyük bir alan ayrılmış. Özellikle yeni arabalarda yoğunlukla gördüğümüz ön bölüm sensörleri kaza sonrasında maliyetleri artıracaktır. Genellikle de markalar sensörleri gizlemek için logolarını büyütüyor. Bunların yanı sıra opsiyon olarak göz kamaştırmayan matris uzun farlara sahip adaptif led farlar da bulunuyor. Yeni i X ikiye yandan baktığımızda ise bildiğimiz S U V'lerden farklı olarak çatı çizgisinin bagaja kadar bir sürekliliği var. Yandan baktığımızda fastback izlenimi de veriyor. Arka tarafta belirgin bir şekilde genişletilmiş tekerlek çıkıntıları ve kaslı omuzlar öne çıkıyor. Modele özgü arka aydınlatma tasarımının yatay konturları sportif karakterini daha da güçlendirirken bunların yanı sıra bir spoiler ve keskin tampon tasarımı da bunlara dahildir. Ayrıca aracın geri görüş kamerasının da spoiler üzerinde olduğunu söylemeden geçmeyeyim. B M W X iki M otuz beş i xDrive modelinde arka tampona entegre iki adet çift egzoz çıkışı gibi M'e özgün tasarım özellikleri özellikle dinamik bir hava katıyor. Diğer tüm model varyantları yeni B M W i X iki dahil olmak üzere kullanıcılar için M Sport paketi sunmakta. Böylelikle yeni B M W i X ikinin dış tasarımını anlattım. Ben kişisel olarak önden ve yandan güzel göründüğünü söyleyebilirim. Özellikle agresif ön tasarımının sürdüğünü düşünüyorum. Ama bu yeni modelin arka tasarımı için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Özellikle stop lambalarının tasarımlarını beğenmedim.
Gelelim iç mekana. Yeni B M W X ikinin iç mekanı spor dokunuşlarıyla modern ve premium ambiyansa sahiptir. B M W eğri ekranı içeren ince gösterge paneli yüzen bir kol dayama ile birleşir. Ayrıca head-up display bulunduğunu söylemeden geçmeyeyim. Orta konsolun ön bölümünde iki bardak tutucu ve aydınlatmalı akıllı telefon tepsisi ile kablosuz şarj bulunur. Yeni geliştirilmiş koltuklarla birlikte spor koltuklarda hafızalı elektrikli koltuk ayarı, bel destek ve masaj fonksiyonu bulunmaktadır. Bunlarla birlikte sürücü koltuğu ile ön yolcu koltuğu arasında etkileşimli bir hava yastığı bulunmaktadır. Yeni B M W X ikide iki bölgeli otomatik klima kontrolü, B M W haritalarda gezinme sistemi ve sport deri direksiyon dahil olmak üzere standart olarak gelir. Ayrıca otomatik bagaj işlemi, dört U S B C bağlantı noktası ve hem orta konsol hem de bagajda birer adet on iki volt güç prizi bulunur. Premium karakterini arttırmak için opsiyon olarak ayna paketi, direksiyon ısınması ve Harman Kardon ses sistemi bulunmaktadır. Genel olarak bilgi eğlence ekranı ile sürücü gösterge ekranı birleştirilip tek bir yapıda ekranlar yerleştirilmiş. Bu yapı sürücünün ekranları kontrol edebilmesini kolaylaştıracaktır. Ek olarak sürücü ekranında aynı telefonlardaki gibi bir çentik de bulunuyor ve sürücünün yorgunluğunu algılayan sensörler de bu bölüme yerleştirilerek görüntü kirliliğinin önüne geçilmiş oluyor. Ayrıca ön havalandırma menfezleri de neredeyse tüm ön bölümü kapsıyor. Orta konsola geçtiğimizde kolçak sürücü ve yolcu arasında boydan boya uzanıyor ve buradaki saklama alanı kolçağın altında yer alıyor. Bu şekliyle bana çok da kullanışlı gelmediğini söyleyebilirim. Hem açık hem de sürüş esnasında o bölüme koyduğunuz şeylere hakim olunamayacağını düşünüyorum. Kolçağın ilerisinde ise vites, sürüş modu düğmesi, ses kontrolcüsü ve dörtlü düğmesi gibi düğmeler yer alıyor. Ayrıca genelde ortada bulunan bardaklıklar da bu bölümün ilerisinde yer alıyor ve kablosuz şarj bölümü de diğer arabalara göre farklı olarak telefonun daha dik durmasını sağlıyor. Aracın arkasına geçtiğimizde koltuk cepleri bulunuyor. Ortada ise iki adet klima menfezi ve iki adet de Type-C portu bulunuyor. Altta ise eşya koyabileceğiniz bir bölümde ekstra olarak yer alıyor. Son olarak i X ikide şaft tünelinin kaldırılmadığını da görüyoruz. Aracın iç mekanına baktığımızda gayet donanımlı bir iç mekan bulunuyor. Gelelim performans detaylarına. B M W i X ikide ön aks ve arka aksta birer adet yüksek entegre elektrik motoru toplamda iki yüz otuz kilowatt yani üç yüz on üç beygir ve dört yüz doksan dört Newton metre tork üretir. i X iki xDrive otuz sıfırdan yüz kilometre hıza beş nokta altı saniyede ulaşıyor ve yüz seksen kilometre maksimum hıza sahip.
Bu güçlü aracın bataryası ise tam tamına altmış dört nokta sekiz kilowatt saat ve bu da W L T P standartlarında dört yüz on yedi ile dört yüz kırk dokuz kilometre arasında bir menzil sunuyor. Ek olarak adaptif enerji kazanımı da aracın kinetik enerjisinden bataryaları şarj etmektedir. Bunların yanı sıra altmış dört kilowatt saat bataryaya göre menzilin biraz düşük olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi muhtemelen aerodinamik yapıdan kaynaklanıyor. Yeni X iki tarafında i X iki ile benzer güce sahip M otuz beş i xDrive modelinin motoru üç yüz beygir ve dört yüz Newton metre gücündeyken sıfır yüzü ise i X ikiden daha iyi bir değerde. Tam tamına beş nokta dört saniye. Maksimum hızı ise iki yüz elli kilometre saat. Bu güçlü motorun yüz kilometrede ortalama yakıt tüketimi ise şehir içi sekiz litre iken şehirler arası yedi nokta yedi litre ve Türkiye standartlarında yüksek diyeceğimiz bir değer. Yeni B M W X iki ve i X ikinin detayları bu şekildeydi. Boyut itibariyle selefine göre daha büyük ve piyasaya göre de gayet donanımlı. Siz yeni X iki ve i X iki modellerini nasıl buldunuz yorumlardan belirtebilirsiniz. Bu videoda sizlere yeni X iki ve i X iki hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.